Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ala Resulüne Muhammedin salavat. <clears throat> Şimdi birisi bir sual sordu. Bu sualin cevabını e, Risale-i Nur'dan noktayı nazar olarak okuyacağım. Şimdi metinle alakalı en zor e, soruların cevabı nazm-ı maniyi bilmekle rahatlıkla hallolur. E, Üstad Hazretleri İşaretül İcaz'da ve külliyatın genelinde bu şekilde Kur'an'daki icazları, icazları çıkarmış. E, cümlelerin, kelimelerin, ayetlerin birbiriyle olan münasebetiyle. Şimdi aynısı Risale-i Nur'da da böyle. Risale-i Nur'da da metinle alakalı en zor soruların cevabı nazımını bilmekle hallolur, hallolur yani. Şimdi dokuzuncu sözde bir ifade var. Ben de zamanda kaç kişiye sordum yani bu ne demektir diye. Ee, o zaman e, çoğu kimse cevap e, vermedi. Yani bilmediklerini söyledi. Birkaç kimse de e, burada dedi basım hatası olabilir dedi. Öyle bir iki şey söyleyen de olmuştu. Halbuki Üstad Hazretleri'nin tahsiyinden geçmiş yani. Böyle bir şey olamaz. Şimdi soru şu. Üstad Hazretleri dokuzuncu sözde namazı anlatırken celaline karşı kavlen ve fiilen Sübhanallah deyip takdis etmek, hem kemaline karşı lafzen ve amelen Allahu Ekber deyip tazim etmek, hem cemaline karşı kalben ve lisanen ve bedenen Elhamdülillah deyip şükretmektir. Demek tesbih, tekbir ve hamd namazın çekirdekleri hükmündedirler diyor. Yani burada neden bizim e, namazda biz e, ve namaz tesbihatında subhan, yani namaz tesbihatında Subhanallah, e, Elhamdülillah, Allahu Ekber dediğimiz halde, evet, Üstad buradaki sıralamayı Allahu Ekber'i neden ortaya koydu yani? Celaline karşı Sübhanallah, kemaline karşı Allahu Ekber, cemaline karşı Elhamdülillah. Allahu Ekber'i neden ortaya koydu yani? Yani sıralamada bir e, değişiklik var. Bunun hikmeti ne olabilir?
Şimdi bu dokuzuncu sözde namazın beş vakti muayyen hikmeti tahsisi anlatılmış. Ee, ve beş tane nüktede anlatılmış. İnce ve derin bir mana beş nükteye bölünmüş. Nükte demek Risale-i Nur'da meselenin mana ve derin izahat boyutu anlatılmış oluyor nükte dendiği zaman. Nokta dendiği zaman madde tarafı anlatılır. Mesela yirmi üçüncü sözde iki mebhas var. Birinci mebhasta beş tane nokta var. İkinci mebhasta beş tane nükte var. İnsanı tahlil edilmiş yirmi üçüncü sözde. Birinci mebhasta beş nüktede şehadet alemi. İkinci mebhasta da beş nüktede ahiret alemindeki vaziyeti, durumu tahlil edilmiş. Şimdi burada da nükte denmiş. Birinci nükte de namazın manası anlatılmış. İnsana bakan. İkinci nüktede Allah'a bakan manası anlatılmış. Yani Allah Celle Celaluhu bu ibadeti niçin emretmiş? Sonda cümle söylüyor. Namazın efal ve akvali bu manaları tazammun ediyor ve bunlar için tarafı ilahiden vaaz edilmişler. Üçüncü nüktede mevcudat noktayı nazarından manası. Dördüncü nüktede zaman. Beşinci nüktede enfüsi manası anlatılmış namazın. Şimdi ikinci nüktede ibadetin manası anlatılmış. Yani Allah neden namaz ibadetini emretti? Kıyam, rükû ve e, secde yapılmasını emretti. O anlatılmış. Ve buradaki sıralamada Allahu Ekber gene ortaya konmuş. Daha sonra Elhamdülillah gelmiş. Yani Cenab-ı Hak namazın böyle kılınmasını istiyor. Ve birinci nüktede insana bakan manada da gene Cenab-ı Hakk'ın ibadeti nasıl yapılması gerektiğini ve niçin emredilmesi gerekmesi hikmetine göre birinci nüktede de insana bakan manası anlatılmış. Şimdi namaz müminin miracıdır. Üstad Hazretleri miracı ikiye ayırmış. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a göre olsa miracı böyle anlamak lazım. Allah'a göre olsa miracı böyle anlamak lazım diye bunu ifade etmiş. Zahiri miraç risalettir, batını miraç velayettir. Zahiri miraç Risalettir, batını miraç velayettir. Namaz müminin miracıdır. Miracın Cenab-ı yani namazın Cenab-ı Hakk'a bakan tarafı var, insana bakan tarafı var. on altıncı söz dördüncü şuada Üstad Hazretleri hakikati namazı anlatırken hakikati namazı insan kılmıyor. Evet, Cenab-ı Hak insanı huzuruna alıyor Allah'a bakan cihetiyle. İnsana bakan cihetiyle insan tercihlerini yapıyor. Öğle namazını, ikindi namazını vesaire hangi namazı kılmak istiyorsa tercihiyle niyet ediyor, o namazı kılıyor. Allah'a bakan mana. Evet, Allah onu huzuruna alıyor. Hakikati namaz bu. Hakikati miraç. Evet. İnsana bakan mana ise insan niyet ediyor, tercihini o yönde kullanıyor, o namazı eda ediyor. Şimdi buradaki sıralama, evet, daha ziyade insanlar namaz ibadetini yaparken, evet, namazı velayet cihetiyle kılmışlar. Ama Cenab-ı Hak namazı bu ikinci nüktede tarif edildiği gibi, birinci nüktede tarif edildiği gibi kılınmasını istiyor. Bakın bu birinci lemada Yunus Aleyhisselam'ın vaziyeti anlatılmış. Yunus Aleyhisselam bir balığın karnına düşmüş. O hadise Yunus Aleyhisselam'ın miracıdır. Miracın velayet ve risalet tarafı var. Orada bir cümle var. Sırrı tevhid, e, nur tevhid, sırrı ehadiyet içinde inkişaf ettiğin e, e, sırrı ehadiyet. E, şöyle nur tevhid, sırrı ehadiyet içinde aynel yekin inkişaf ettiğinden. Şimdi peygamber hakkal yekin demesi lazım. Yunus Aleyhisselam'ın miracı olmuş. O hadise Yunus Aleyhisselam'ın velayetine bakıyor. O yüzden aynel yekin denmiş. Başka bir misal, mesela birinci sözün sonunda asıl mal sahibi olan Allah bir fiyat istiyor. Yani tablacı hükmünde olan insanlara bir fiyat veriyoruz. Asıl mal sahibi olan Allah bir fiyat istiyor. Zikir, fikir, şükür. Bu insanların verdiği fiyat. Peki asıl mal sahibi olan Allah ne fiyat istiyor? Zikir. Evet. Ortada fikir, şükrü sonda istiyor. İnsanlar ise nasıl fiyat veriyor? Zikir, şükür, fikir. İnsanların verdiği fiyatta fikir sona geliyor. Cenab-ı Hakk'ın yani asıl mal sahibinin istediği fiyat, bir nimeti kullandığımız zaman, o nimete mazhar olduğumuz zaman fikri ortada yapmak. Eğer ortada fikir yapılmazsa o zaman kalbi memnuniyet, kalbi minnettarlık sebeplere gidiyor. Asıl mal sahibi olan Allah'ın istediği fiyat zikir, fikir, şükürdür. İnsanların şu anda verdiği fiyat ne? Zikir, şükür, fikir. Fikri sonda yapıyor. Şimdi aynen öyle de Cenab-ı Hak namazı, evet, Tesbih, tekbir ve hamd olarak risalet noktasında eda edilmesini istenmiş. Evet. İki, iki vakit ortasında Cenab-ı Hakk'ın celalini, evet, kemalini ve cemalini görülmesini istenmiş. Ve namazın böyle eda edilmesini istenmiş. Fakat insanlar velayet cihetiyle, yani kendi terakkileriyle anladıkları gibi, evet, namazı ifade etmişler. Yani namaz böyle kılınıyor. Peki biz şimdi bunu öğrendik. Yani buradaki sıralama risalet cihetiyle olması gereken sıralama. İkinci nükteye göre, yani ikinci nükteyle münasebet kuruyoruz. Peki biz bunu öğrendik. Ne yapalım şimdi? Tesbihat yaparken bunu değiştirelim mi? Üstad Hazretleri hakikat çekirdeklerinde her müstahit kendi nefsi için içtihat edebilir. Fakat kanun koyamaz diyor. Biz bunu öğrendik. Ondan sonra sıralamanın böyle olduğunu değiştirmek isteyen noktayı nazar, yani buradaki hikmeti ve manayı bilip onunla kendi amel edebilir. Fakat başkasını böyle amel etmeye zorlayamaz yani. Hülasa olarak buradaki sıralama, yani namazdaki celal, kemal ve cemal sıralaması insana bakan cihetiyle doğrudur. Velayet cihetiyle evet değil, risalet cihetiyledir. Asıl mal sahibinin evet istemiş olduğu e, şekilde e, tesbihatı eda etmektir. Yani namazı kılmaktır. Olması gereken böyledir. İkinci nüktede Cenab-ı Hak namazı emretmiş. Aynı burada yazan gibi e, orada da Sübhanallah, Allahu Ekber ve Elhamdülillah ifadeleri sıralamaya göre öyle izahat yapılmış. İnsanlar e, namazı velayet cihetiyle, yani tesbihatı velayet cihetiyle ifade etmişler. Asıl mal sahibi Cenab-ı Hakk'ın istediği ise e, risalet cihetiyle Sübhanallah, Allahu Ekber ve Elhamdülillah'tır. Aslında bunun izahı geniş de makam itibariyle noktayı nazar olarak şimdi e, bu kadar yeter diyelim. Şimdi birisi dedi ki bazıları e, istifade edemiyor. Yani söylemiş olduğumuz enfüsi manalar kişiye zarar verebiliyor yani. O zaman e, senin noktayı nazarların noktayı zarar oluyor. Ben de dedim. O zaman bu noktayı nazar değil, noktayı zarar oluyor. Şu ifade etmiş olduğum hakikat noktayı nazar mıdır, noktayı zarar mıdır? Risale-i Nur, akıl, ilim, hikmet, manadır. Üstad Hazretleri bütün meseleleri e, bu çerçevede izahat yapmıştır. Risale-i Nur'un mesleği budur. Peki bu neye göre izahat yaptık? Bunu hikmete göre, buradaki sıralamaya göre, manaya göre yani. Allah rızası için El Fatiha.